Deplasmanda Anderlecht'e konuk oluyor Fenerbahçe. İlk turda avantajlı bir skor elde etmişti Fenerbahçe. Burada da avantajlı skoru kullanıp turu hedefleyip garantileyip yoluna devam etmek istiyor. Onun için
Biz de onu destekliyoruz.
yani bu akşam Fenerbahçe'yi destekliyoruz. Ülke puanı için önemli, ülke çıkarları için önemli. Sonuçta
Şu bayrak için önemli, en önemlisi de.
ülkemizin takımı Fenerbahçe olursun, Galatasaray olursun, Beşiktaş olursun, bilmem ne olursun ama Avrupa maçları genel çerçevesinde her zaman her takımı destekleyeceğiz. Bunu da bilinçli olarak yapacağız. Bilinçsiz taraftarlar gibi yok sen busun işte şöylesin gibi konuşmalara girmeyeceğiz. Fenerbahçe'mizi destekliyoruz bu akşam. Kazanması için de ne gerekiyorsa elimizden geldiğince buradan dua edip şeyimizi yapıp kazanmasını sağlayacağız inşallah.
Dua ediyoruz. <laughs>
Gerçi skoru zaten avantajlı olduğu için büyük ihtimal zaten eleyip tur atlayacaktır.
Aynen öyle, öyle düşünüyoruz.
O zaman ne yapsınlar?
Ama maça başlamadan önce arkadaşlar her zamanki gibi abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden iyi seyirler hepinize.
Bütün arkadaşları da bekliyoruz takım taraftarları olarak.
<laughs>
Kostic. Hey. Bir kez daha Kosemans. Lucas Hey. Dzeko karşıladı kendisini. Sardella. Bir kez daha Hey.
Ne yaptın lan?
Dzeko araya girdi.
Hadi oğlum.
Aa!
Pasını verdi. Kale boş.
İşte bu.
Aferin Nesri. Yap hareketini oğlum.
<laughs> Ya Allah'ını seversen Dzeko'yu gördün mü ya? Baba sen nasıl büyük bir adamsın ya.
Dakika.
Ya sen ne kadar büyük bir adamsın ya. Yaptığı işi gördün mü adamın ya?
Kesinlikle.
Deplasmanında Brüksel'de.
Kaleye vurmadı. Yetti, çıkardı Nesri attırdı golü ya. Sen nasıl kadar büyük adamsın ya.
<laughs> Yap hareketini.
Ve Yusuf En-Nesyri yine
Hop.
Hop Nesri.
sahnede.
<laughs>
İşte Lucas Hey. Burada kısa düşen top çok iyi takip etti.
Bakar mısın bak bak bak.
Dzeko çok sakin.
Helal sana be.
Boş kaleye attırdı En-Nesyri'ye.
Yakışır abi işte kariyer. Bu pozisyonun aynısını Nesri yakalasa sence Dzeko'ya verir mi?
Kesinlikle. Hayatta vermez.
Vermez.
Kaleye vururdu.
İşte burada da kalite farkı çıkıyor ortaya, gördün mü?
Bu ikramı geri çevirmiyor. Çok sakince bıraktı En-Nesyri'nin önüne. Yusuf En-Nesyri ve gol.
Ama böyle bir hata da yapılmaz ki abi ya. Şu attığın pasa bakar mısın Allah'ın aşkına ya?
İşte Edin
Yani.
<laughs> Ya.
Dzeko'nun asisti.
Ama bize yakışır güzel bir gol oldu.
En-Nesyri'nin golü.
Hiç umurumuzda değil babacığım.
1-0 öndeyiz Anderlecht deplasmanında.
İstediğin kadar hata yapabilirsin bu akşam yani.
Kosemans. Şu anda tribünlerde bir hareketlenme oldu sevgili seyirciler.
Stat koşuyor.
Bundan dolayı bir Bekleme durumu söz konusu.
Ne oldu?
Golümüzü tekrar hatırlıyoruz. Edin Dzeko araya girdi.
Aferin sana Dzeko be. Çok kral adamsın be.
Kesinlikle.
Çok kral adamsın.
En-Nesyri topu ağlara gönderdi. 1-0 öne geçtik bu golle.
Hayır, bu nereye pas vermeye çalıştı? Kaleci desen kaleci değil. Adamı desen <laughs> adamı değil. Ama teşekkür ederiz dostum. Bize yaradı.
Hey hey!
Karşı tribünlerde
Hey!
Böyle devam.
Tribünde bir sıkıntı var galiba anladığım kadarıyla.
Galiba.
bir kavga söz konusu. İki takım oyuncuları da o bölgeye gitti. Tribünlerde cereyan eden bu gerginlik, bu tansiyon yüzünden oyun durmuş durumda. Şimdi iki takım oyuncuları da o bölgeye doğru gittiler. Ekranlara gelmiyor ama
Nereye bakayım?
tam olarak ne olduğunu da ilk başta anlayamadık. Bir
Ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım.
hareketlenme oldu orada tribünlerde.
Bir anda bir kargaşa koptu orada ama. Ya büyük ihtimalle bizim golden sonra birbirlerine girdiler.
Yok, taraftarlar kendi arasında kavga ediyor da galiba da.
Marco Branco ve Emir Yolaç da o tarafa gitti.
Fenerbahçe taraftar var mı orada? Benim bildiğim Fenerbahçe taraftar yok galiba orada.
Var. Var var.
Var mı? Orada o bölgede değil galiba ya.
Var diye biliyorum. Az kısım. Ha. O bölge, yani bölge olarak bilmiyorum.
Evet, şu anda Sandro Scherer
Aa, ne yaptı?
soyunma odasına doğru gitti sevgili seyirciler.
Aa.
Haydi. Bizim Adana Demir maçına döndü iyice.
Şu anda maçın hakemi İsviçreli Sandro Scherer soyunma odasına yöneldi. Tribünlerdeki hareketlilik
Küstü, oynamıyor.
Allah Allah. Garip.
Ne oldu ki o kadar ya?
devamında maçın İsviçreli hakemi Sandro Scherer ekibiyle birlikte soyunma odasına gitti. Şimdi iki takım oyuncuları da soyunma odasına doğru yöneliyor.
Çok enteresan.
Tribünde yaşanan bir gerginlik sonrası Sandro Scherer ekibiyle birlikte
Yani burada zaten şu an Fenerbahçe şeyi taraftarıyla alakalı olan bir durum yok. Anderlecht tribününde karışıklık oldu.
soyunma odasına gitti sevgili seyirciler.
Ya öyle. Öyleymiş bak.
Mu yani ben onu karışıklık oldu mu onu da görmedik.
Taraftarlar arasında bir arbede çıktı karşıda sevgili seyirciler.
Çekim olmadı da şeyler geldi oraya.
Buradan görebildiğimiz kadarıyla ve o arbede sonrasında
Bir arbede çıkmış galiba orada.
Sandro Scherer önce oyunu durdurdu, bir süre bekledi. Ardından futbolcular o bölgeye doğru gittiler.
Şeyler geldi, onu gördüm. Polisler falan geldi,
Ardından da Scherer ve
E ben de bir
onu gördüm.
ekibi
orayı gördüm zaten.
Yani oradaki bir güvenlik ekibi falan böyle buradan koştururken oraya gördüm ama diğer mevzuyu anlamadım yani.
soyunma odasına yöneldi sevgili seyirciler.
Yani hiç orada sahada da mevzu varmış gibi bir taraftar kitlesi de yok yani.
Yani
Anonsu da ben size bir okuyayım. Lütfen dikkat, bu önemli bir güvenlik duyurusudur. Bazı seyircilerin maçı olumsuz etkileyen ırkçı davranışları nedeniyle hakem maçı durdurmak zorunda kalabileceğini belirtmiştir.
Irkçı davranışlar. O başka bir şey o.
Seyircilerin ırkçı davranışlara devam etmesi durumunda maçın durdurulacağından ve tatil edilebileceğinden kuşkunuz olmasın.
O bambaşka bir olay o.
Herkesin maçın keyfini çıkarmasına yardımcı olmasını temenni ediyoruz.
Şimdi taraftar kavgası değil bu.
Teşekkür ederiz şeklinde bir uyarı anonsu, uyarı metni hem anonsu hem de metni statta
Irkçılıkla alakalı bir şey var. Yani orada
seyircilere yansıtıldı sevgili seyirciler.
bir şey olmuş ya. Ya orada bir grup
Tabi orada tam olarak ne olduğunu
Bence de küçük bir
ve Anderlecht'in
bu dakikada öğrenemedik ama
grup bir.
içerisinde o taraftarın içindeki bir grup böyle ırkçı bir şey söyledi.
saldırıya uğrayan taraftarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Diğer taraftarlarla bunlar tartışma yaptı. Bence benim anladığım, çünkü orada Fenerbahçe taraftarının hiç alakası olmayan bir
25 dakika sonra oyun
Yok
yer orası.
alanına gelmesi, yani 3-4 dakika sonra oyun alanına gelmesi durumu
yok yok, bizim taraftarla ilgisi yok konunun.
Yani orada ırkçılık konuşmaları oldu galiba.
söz konusu.
O da onlar oraya geçti. Yani orada bir tartışma oldu galiba.
Orada bir gerginlik oluştuysa eğer
Olaylar devam ederse de maçın tatil edilmesi durumu söz
Kim orada? Sağlık ekibi var orada.
sağlık ekibi var.
konusu. İrfan Can. Skriniar, İrfan Can,
Hop!
Ne
İrfan Can.
Yapma! Yapma be abi be!
yaptın be İrfan be?
Yapma ya!
Ya bu hata yapılır mı hocam ya?
Vasquez. 19. dakika.
Allah'ını seversen ya. Senin neyine çalım atmak be kaleci kardeşim ya. Vursana topu ileriye ya.
Abi özgüveninize de hayranım ya. Gerçekten hayranım ama yani.
Neyse bir şey olmaz da.
Ne gerek?
Adamları şevke getirdin ya. Yaptığınız hataya bak. Aynı şeyi o hey yaptı. Üstüne Skriniar'ın yaptığına bak abi ya.
1-1 öne geçmiştik.
Böyle pas verilir mi ya? Uy, sen nasıl ıskalıyorsun abi İrfancım ya.
Vasquez, İrfan Can'ın bu hatası devamı.
Ya yatsana üstüne.
Durumu 1-1 yaptı.
Çok sinirleniyorum abi ya. Benim böyle futbolcuya ihtiyacım yok ya.
Kimin var ki?
Lucas Hey.
Bak bak adamlara bak nasıl aşka geldiler.
Lig maçı 3-0 kazandık.
Hey'in üstüne oynayın hey hey.
Çok büyük bir avantajla geldik buraya.
Heh. Çıkın heyin üstüne.
Ndiaye ileri çıktı.
Ay Skriniar'a bak ay.
Ndiaye pasını verdi. Puerta, ceza alanı içi.
Aman.
Baba adamlara bak aşka geldiler ya.
Sakin.
Leoni.
Baba baba.
Leoni kapattık orayı.
Ay.
Bir kez daha Leoni. Szymanski karşıladı kendisine. Lucas Hey. Hey pasını verdi. Bir kez daha Leoni. Orta geldi içeriye doğru. Kafa vuruşu Kostic'ten korner.
Ay kendi kalemize vurdum zannettim bir anda ha.
Torgan Hazard. Ortayı yaptı Torgan Hazard. Tadic. Topun gerisindeyiz.
Abi insan kendi evinde oynayınca daha farklı oluyor.
Huerta.
Tabii canım o ya. Taraftarın yanında oynuyor ya.
Huerta bir ortada Huerta'dan içeriye doğru Amrabat son anda.
Aferin aferin devam.
Osayi.
Abi almıyorsunuz ki hiç topu ya. Heh.
Aldı topu Fred şimdi karşı atak şansı bulabiliriz En-Nesyri.
Yürü!
At
Devam et.
En-Nesyri sıyrıldı.
at. Abicim.
En-Nesyri ayakta. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri dikine gidiyor.
Ver buraya işte
Yusuf En-Nesyri.
Ya abicim be.
abi ya. Ver işte be.
En-Nesyri atağını sürecek.
Ya burada Dzeko gidiyor bomboş arkadaş, atmıyorsun topu ya.
Yusuf En-Nesyri.
Ha işte az önce diyordun ya.
Ya bu kadar bencil olur mu ya?
Az önce diyordun ya o olsa verir
Müdahale etti ama topu gerçekten
Ya bırak işte, vermiyor işte adam ya.
mi diye.
Az önceki %100 gol atacağı pozisyonu Nesri'ye attırdı.
En-Nesyri
Adamın yaptığına bak ya. Adam senin için deli gibi mücadele ediyor burada.
geliyor. Anderlecht.
Sen yaptığın işe bak be abi.
Huerta
Vallahi yazık, billahi yazık ya.
pasını verdi şimdi. Torgan Hazard yerden dışarı. Brüksel'de ilk maçı 3-0 kazandık. Jose Mourinho görüntüde.
<laughs> Mourinho'ya bak ya. İçeri gidecek de bekliyor.
<laughs>
Herkesten önce gidiyor içeriye hemen.
Dzeko.
Poz da veriyor hemen.
Topanda Coosemans. Sandro Scherer ilk yarı bitti diyor. 3-0 kazandığımız ilk maçın rövanşında 4'te Anderlecht deplasmanında En-Nesyri ile öne geçtik.
Evet, ilk yarı biraz
19'da Vasquez skoru belirledi.
ilk yarıda biraz sıkıntılar oldu.
İlk yarı
Bir maç gitti hakemler içeriye.
Fenerbahçe 1.
Orada bir karambol oldu da tam orada biz de anlamadık. Sanırsam spiker de anlamadı da. Orada bir Fenerbahçeli taraftarla hengame yaşandı falan filan dedi ama Fenerbahçe taraftarının orada işi yok, o bölgede işi yok olan olayın yerinde ama öyle bir durumda varsa sağlık sorunu yoktur inşallah. Öyle umarız. Yani biz anlatılan o olduğu için söylüyoruz. Yani ilk yarıda baktığımız zaman yani daha çok sanki Anderlecht'e verdik topu.
Aynen öyle oldu ya. Bir
Yani bir tane isabetli şutumuz var. O da gol oldu.
içeri gitmeden önce bir hızlı başladık ama ondan sonra bir sakinleyip geri çekildi her zamanki gibi Fenerbahçe.
Aynen.
Bu son dönemler bunu çok yapıyor zaten.
İkinci yarı inşallah daha etkili olur. Ya gerçi şu an etkili olmasına değil ihtiyaç var mı? O da tartışılır bir konu zaten ya.
Yani yormaya da gerek yok yani. Beraberlik de yetiyor ona.
Derbi maçı var. Ben de olsam yenmem şeyle yani çok böyle kora kor bir mücadele içerisine girmem yani. Sakatlık var, şey var. Bir sürü durum oluşabilir. Yalnız En-Nesyri'nin bir tane pozisyonu var. Dzeko'ya vermedi. Dzeko'nun ona yaptığının En-Nesyri ona yapmadı. Orada hala çok kızgınım yani. Ben bir futbol izleyicisi olarak kızgınım yani o açıda.
Aynen öyle. Yani ikinci golü o şekilde bulabilirdik.
Yani. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Daha rahat.
O zaman ne yapsınlar arkadaşlar?
Araya gitmeden önce arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz.
Arkadaşlar maçın ikinci yarısı başladı. Güzel bir futbol oynayalım ikinci yarı. Çok yormadan da olabilir futbol. Böyle de bitirebiliriz. Sıkıntısız. Beraberlik de işimize geliyor.
Aynen öyle.
Dzeko'ya doğru gönderdi.
Tabii yenmek her zaman da iyidir ama zorlamanın da anlamı yok yani.
Fred. Aldı topu Fred döndü geriye. Milan Skriniar.
Yani yormaya gerek yok. Zaten her şekilde turu geçiyorsun.
Filip Kostic.
Yani.
Ama arkadaşlar maça başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapıyorum.
Kostic'ten Yusuf. Yusuf'un pası Sofyan Amrabat.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım.
Amrabat'ın pası Tadic'e. Dušan Tadic döndü yüzünü.
İyi seyirler tekrardan.
Tadic şimdi En-Nesyri'yi hareketlendirmek istedi.
Güzel pasta ama olmadı.
Kosemans.
Yani.
Olur olur olur, bir dahakine olur.
Sardella. Huerta bir kez daha Torgan Hazard
Halbuki ne gerek?
<laughs>
içeri çevirdi Torgan.
Yapma be abi be, yapma!
Vasquez.
Neyse. Sıkıntı yok.
Anderlecht 2-1 önde.
Sıkıntı yok diye diye sıkıntıya girecekmişiz gibi hissediyorum ha.
Hiçbir sıkıntı yok mu abi ya? 4-2 daha 2 tane gol bulacaklar da maç uzatmaya gidecek de biz bulmayacak mıyız yani gol? Öyle de bir durum var şimdi yani, öyle düşünmek lazım yani.
Yani.
Ama ya çok inanılmaz pozisyon vermeye başladı yani.
Aynen.
Anderlecht'in golü.
Bakar mı? Abi Skriniar abi kötü abi ya.
Yani.
Yok abi.
Luis Vasquez.
Vallahi Anderlecht oynuyor. Yalan yok şimdi abi.
Ya evinin ağırlığı var, tamam onu anlayabiliyorum da yani bu kadar da pozisyon vermezsin ya.
Çok pozisyon verdik abi.
Skriniar.
Ya bir tane şutumuz var ya, gol.
Ali Mamar yine oraya gitmek için hareketlenmişti. Szymanski ortayı yaptı. Szymanski kabisi top indi. Skriniar.
İşte bu! Yusuf!
Gol, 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 gol!
Aferin lan.
Genç Yusuf yine attı. Genç Yusuf.
Yusuf Çiçek.
İlk maçta asist
Parlayan yıldız.
Ayçiçek miydi?
yapmıştı. Yine tabelaya dokundu Yusuf.
Yusuf Ayçiçek miydi, Çiçek miydi?
Yusuf Akçiçek.
Bilmiyorum. Ay
Akçiçekmiş. Akçiçek. Ayçiçek de değil.
Çok kritik bir gol.
Aferin sana Yusuf. Bravo.
Anderlecht'in tüm direncini kırabilecek bir gol bu.
Kırışık goldü ama şu an bütün direnci kırıldı.
Aynen öyle.
Anderlecht'in.
İlk maçın yıldızıydı Yusuf Akçiçek.
Yani iki gol belki bulurlardı da üçü zor.
Bu saatten sonra zor.
Çıktı ileri attı golünü. Mert Hakan. Amrabat. İrfan Can Eğribayat. Mert'e doğru. Dekat. Mert.
Aferin Mert.
İrfan Can. Şimdi Talisca.
At Talisca gitti.
Anderson Talisca.
At Talisca. Abi atsana, gitti adam be.
Talisca geçti orta alanı driblingle. Pasını verdi şimdi Kostic.
Bak bak bak, kendi gitmek için neler yaptı gördün mü?
Filip Kostic, Anderson Talisca koşuya devam etti.
İşte.
Kostic önünü Boşaltma çabasında Kostic çevirdi.
İşte bu yüzden 5 para etmezler.
Talisca'ya açtı top.
Cenk Tosun bomboştu orada.
Mert Hakan.
<coughs>
Sandro Şener maç bitti diyor.
Evet, Mourinho da maç biter bitmez hemen soyunma odasına.
Brüksel'de 2-2'lik beraberlikle son 16 biletini alıyoruz.
Aferin. Güzel bir şey oldu. <coughs>
Evet, bu turu da böylelikle geçmiş oluyoruz.
Bravo Fenerbahçe. En azından son 16 turunu geçmiş oldu.
Tebrik ediyoruz.
Glasgow Rangers ya da Olympiakos ikisinden biriyle eşleşecek galiba.
Evet öyle.
İnşallah hayırlısı olur. Yani ben burada Olympiakos değil de Glasgow Rangers'ı tercih ederim. Daha bizim daha rahat oynayacağımız bir takım diyeyim öyle. Ya da bizi ilgilendirmez artık, Fenerbahçe'nin bahtına diyelim. Şimdi biz şunu istiyoruz bunu istiyoruz dersek hani bizi elesin birini mi istiyorsunuz diye bir hurra olmasın. Öyle bir durum yok.
Aynen öyle.
Avrupa başka bir kültür, başka bir atmosfer. O yüzden biraz gittili geldili bir maç oldu. Biraz teslim ettik kendimizi sanki. İkinci yarı bir düzeldi, bir toparladık gibi.
Yani yormadan fazladan zaten derbisi var.
Sen ne dersin?
İki farka kadar Fenerbahçe'nin avantajının olduğu için Fenerbahçe'de rahat rahat oynadı. Onun rahatlığı da vardı bir tık üzerinde.
Yani.
Benim görüşüm tabii ki, bilemiyorum.
O zaman bir üzgün, bir de mutlu bir gece.
O yüzden. Aynen öyle. Diyecek bir şey yok. Biz erken veda ettik. Dileriz Fenerbahçe sonuna kadar gider.
Aynen.
Kupayı o getirsin ülkeye. O kupa ülkemize gelsin de hangisinden geldiğinin önemi yok. Çünkü şuna inanıyoruz biz arkadaşlar. O yüzden diyecek başka bir şey yok zaten. Bu da sözün bittiği yer. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama gitmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın lütfen.